Bugün bir böyle bir şeyler oynayacağız. Abi abi. Efendim. Benim bu diş arıyor da bu diş mi? Aa, bir dokuyayım. Şuraya bir otur, bir otur, otur, otur bakayım, bakayım. Bakayım. Tamamdır, onu hemen iyileştirmemiz lazım. Ameliyat edeceğiz onu. Tamam, bir şey aldım. Şimdi dur. Şu çık. Bundan çıktı. Neyse, iyi misin şimdi? Uf, kanıyor. Allah'ım peçete. Abi ya gidip şu şeye uyandırsana kardeşimi. Allah'ını uyandırayım, gel gel. Ne oldu, ne oldu? <laughs> O ne? O ne, lütfen gelme. Gelme. Kaybetmişsiniz. Abi ilk kez Squid Game'e katılıyoruz da bir şey olmaz değil mi? Ya sen niye bize Squid Game'e getirdin? Ay ip attırım acaba. Abi düştü. Düşüyorsun böyle. Zıp valla. Zıp valla. Zıp valla. Zıp valla. Sen paramı verebilir misin? Niye? Ver. Niye? Ya ver diyoruz ya. Ver ver ver. Vermiyor. Vermesin, verme ver. Ay düştü. Şşş, bir şey oldu mu? Alın. Zeynep benim şapçup. Ya sen kime? Ya sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi çok izleyin.